Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi oyunun bir bug'ını yaşadım. Gördüğünüz gibi e, oyuncu X'e yazıyor. Yerin altında kartım. Şu anda Murat'la çiftli oynuyorduk. Ee, bug'ın nasıl olduğunu sorarsanız arkadaşlar.
Şey,
Bir arabayı sürüyorsunuz.
Ferrari sürüsü, ben de Ferrari sürüyorum. Ferrari Ferrari
Aynen.
kapatıyorsun, kimse o öldü.
Arkadaşlar e, siz e, böyle e, ismi neydi ya? E, hani böyle arabalar bir tane küçük bir yerin içerisinde V S atıyordu ya. Onun ismi neydi ya?
E, hayır şey, e, keklik mi?
Hayır, sumo muydu neydi? Sumo, aynen arkadaşlar. Sumo haritasında hani böyle Ferrari ile arabanın üstü böyle e, arabanın üstünden başka birini uçurursunuz ya. İşte öyle oldu. Arabanın üstüne geldi böyle. Arabanın üstünden uçarken işte aklandım böyle, beni öldürdü yani. E, oyunda böyle bug var. Yani yapmayın böyle derim yani. Bug'ı denemek istiyorsanız da yapın yani. Bug yaşadım işte, bunu göstereyim dedim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.